Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dün vekili bulunduğum Bingöl ili Karlıova ilçesinde sabahın çok erken saatlerinde sosyal medyada paylaşım yapıldığı iddiasıyla Karlıova'nın Hasanova köyüne bir jandarma özel kuvvetleri tarafından gözaltı yapılmak üzere baskın yapılmıştı. Bundan kaynaklı da bu baskında gerçekten 21. yüzyılda yaşadığımız bu çağa yakışmayan, yasalara, hukuka açıkça aykırı bulunan, evdeki gözaltına alınan kişinin ablasına, annesine yönelik işkence yapıldı. Çok kötü şekilde, çok kötü şekilde işkencelere maruz bırakıldı. Söz konusu vakanın gerek fotoğrafı şu anda meclise sunduğum şekilde, gerekse çekilmiş videoları şu anda ben de ilgilisi isteyenle özellikle de AKP grubuna vermeye ve izletmeye hazırım. Söz konusu bu olaydan kaynaklı işkence görmüş olan ailemizin gerek maddi gerekse manevi psikolojik durumunda çok ciddi sıkıntılar yaşanmaktadır. Bundan dolayı bu gözaltı operasyonuna katılmış bulunan kolluk kuvvetlerinin idari ve cezai soruşturmaya tabi tutularak haklarında cezalandırma işlemi yapılması ve ayrıca bu kolluk güçlerinin derhal açığa alınması talebimiz vardır. Sayın Meclis, söz Karlıova ilçemizden açılmışken Karlıova'ya bir devlet hastanesi yapıldı. Devlet hastanesi ilçe merkezinden 8 kilometre uzağa bir yere yapıldı. İlçe merkezinde yapılması gereken yerler bulunmasına rağmen yine ilçenin dışında birileri zengin edilmek amacıyla, maksadıyla hastane 8 kilometre uzağa yapıldı. Karlıova ilçemizde çok ciddi kış koşulları yaşanmakta. Bu yılda çok çetin, zor kış yaşandı. Bundan dolayı hastaneye gidip gelme konusunda hastalar ciddi sıkıntılar yaşamaktadır. Evet, Karlıova'ya hastane yapıldı. Sayın Meclis, Vizontele Tuba filminde Tarık Akan'ın bir kütüphane müdürünü canlandırdığı kareler vardı. Tarık Akan'ın atandığı Hakkari iline kütüphane müdürü olarak atanmıştı. Ancak kütüphane müdürü olarak atanmış olduğu yerde kütüphane yoktu. İşte Karlıova Devlet Hastanesi yapıldı. Hastane var, doktor yok.
Ameliyathane var, cerrah yok. Doğumhane var, doğum doktoru yok. Dolayısıyla doğum hastası olan bütün kadınlar Karlıova ilçesinden Bingöl'e ambulansla nakledilirken yolda doğum yapmak zorunda kalıyorlar. Arkadaşlar, Karlıova ile ilgili kısmı burada sonlandırayım. Çok kısa zamanım kaldı. Geçen hafta Bingöl'de esnaf gezisindeydik. Sayın Meclis, özellikle Sayın AKP grubu. Bakın bunlar Bingöl'de bir berber dükkanı işleten Saddam Balat ve Erhan Beyan Temur ismindeki esnaf kardeşlerimiz. Berberin geçen ayki elektrik faturası 340 TL. Bu ayki elektrik faturası 1060 TL. Yine aynı esnafımızın evinde doğalgaz faturası geçen ay 300 TL iken bu ay 740 TL geldi. Şimdi diyor ki bu bizim kopardığımız bir yaygara değil. Yürütmenin başı Recep Tayyip Erdoğan'ın hükümetinin başında bulunduğu AKP hükümetinin yapmış olduğu zamlardan kaynaklı uğramış olduğumuz mağduriyetler. Böyle giderse berber dükkanımızı kapatıp Avrupa yollarına düşeceğiz dediler ve aynen şunu dediler. Nebati'ye de dediler ki Hazine Bakanımıza, Saddam ne dedi biliyor musun? Bu gözlerime baksın, gözlerimin içine. Bakın orada neler neler göreceksiniz. Yine Erhan Bayan Temur, diğer usta. Bu gözlerimin içine bakın dedi. İçinde neler göreceksiniz. Elektrik faturaları, doğalgaz faturaları, açlık, yoksulluk, evine ekmek götürememenin derdi. Bunu AKP'liler, Sayın Recep Tayyip
Tamamlayalım lütfen.
Bir bakışıyla bizim sorunlarımızı bakarak çözebilir mi diye isyanda bulundular. Yine bakın arkadaşlar. Bu da Bingöl ilinde Çorbacı Mehmet Cafri isminde bir esnaf. Bu esnafın şöyle bir özelliği var. Diyor ki ben AKP'liydim, AKP'li. Ve bugüne kadar da AKP'ye oy verdim. Benim dükkanım, benim çorbacı dükkanım bu son ekonomik kriz ve zamlardan sonra bu dükkanımı kapatıp başka bir lokantada garson olarak çalışmak zorunda bırakıldım. Bunun bütün günahı, vebali bu işe yaygara diye tanımlayan Recep Tayyip Erdoğan'dadır. Bundan sonra da AKP'lilerle aramda düşmanlık vardır dedi. İşte aynen biraz önce belirttiğim Son bir dakika var.
Son bir dakika değil de selamlayalım.
Biraz önce belirttiğim bu esnaflar, Türkiye genelindeki berberler, Türkiye genelindeki lokantacılar ve 66 milyon açlığa, yoksulluğa mahkum ettiğiniz ülkem insanı yapılacak ilk seçimde sandıklara koyacakları oylarla başta AKP olmak üzere onun lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın selasını okuyacaklar, selasını. Saygılarımla.